Evet, merhaba 2S Gaming izleyicileri, bugün PES 2013'ün kaç canlı yayınları da sayarsak valla kaç, 13 mü oldu? Öyle bir şey oldu valla. Tam bilemiyorum. Bakarsınız. Galiba 13. bölüme. Ne maçımız varmış? Derbi var da kiminle? Ha, Getafe ile. Ya sikeriz. <laughs> Al derbisini sikeyim ya. Skorlar. Çok ayıp oldu. Şu an bildiğin kendimden utandım. Adamlar sikertti ve gerçekten derbi neyin ne olacağı belli olmuyormuş. Göt oldum kaldım şu an. Şu an ah böyle göt oldum kaldım. Ha. Ha. Sevinin çocuklar. Ha. Göt oldum kaldım abicim. Yemin ediyorum göt oldum kaldım. O yüzden bu maçı kazanmak zorundayız. Hemen Atletik. Aa, bir de İspanya Kupası ha. Yani turu geçme şeyi var, olayı var. İyi iyi. İyi bakalım. Turu geçsek kim gelebilir? Kim gelebilir? Kim gelir? Van Dencan ya da Rayo Vallecano. İyi. Yani turu geçmek zorundayız. Şimdi şurada durdurayım da direkt seçili tarihe git yapayım, yoksa çok sikik sonuçlar elde edebiliyoruz. Şöyle. Şu Barça maçına gidelim abicim. Ha, şu Barça maçını bir yapalım. Güzel, Sevilla'yı 3-0 yendik. Brüj'ü de yenelim. Güzel 2-1 yendik. Çok güzel. Çok güzel çocuklar. Bilbao'yu abi yenelim abicim ama yenemedik. Geri zekalılar. Heh, aferin. Kupada sikerler. Sociedad'la berabere kaldık. Yapmamamız gereken puan kayıpları bunlar ligde. Ligde böyle yapmamalıyız. Barça'yı yenmeliyiz. Barça'yı yenip tekrar ibret aleme kim olduğumuzu göstermeliyiz. Hemen şöyle. Yalnız var ya bak kaç hafta oldu adamlar hala 8. sırada. Ama gerçi çok da ciddi bir fark yokmuş arada. Hani bugün kazansalar 3. sıraya kadar yükselebilirler. Mallorca namağlup gidiyor, ilginç. Şöyle gol sıralamasında güzel güzel. Şöyle genel duruma bir bakalım da. Şöyle oyuncu kayıtları. Eto yine sikertmiş zaten. Ronaldinho güzel. 2 gol 2 asist 6 maç. Arda oynamış mı? Yine iyi oynamış da. Yani.
Drogba 5 gol, 5 maç 4 gol. Güzel, güzel. Nani de güzel. Evet, Nani de iyi. Nani'yi de başarılı buldum. Bakalım ya, daha sezonun çok başları. Şöyle Agdalov oynuyor. Biliyorsunuz çok başarılı bir isim bence. Yani ben çok yetenekli buldum. Joao yerine Pulido'yu oynatalım. Pulido'ya daha çok güveniyorum. Nani, Agdalov, Ronaldinho, Mbengue güzel. Zapata da oynuyor. Hani bu sezonki transferlerden hemen hemen herkes oynuyor. Yani o esas böyle büyük transferlerden hemen hemen herkes oynuyor. Başlayalım o zaman. Ha, Nou Camp'ta güzel güzel güzel. Haydi bakalım.
John Champion, company of Jim Beglin, a warm welcome.
Haydi. Ulan dudağımda uçuk çıkmış.
Hi John, I'm really glad to be here.
Adam gibi bağıramıyorum da ya.
Let's hope these teams set up a real
Haydi çocuklar bastırın.
teams to
Bu arada hani artık yeter şu profesyonelde oynamıyorsun muhabbetlerini kapatalım. Daha yani her videoda gösterecek miyim ben artık bunu? Amına koyayım.
Takes a shot.
Ya bırak hakem bu işleri, bırak. Hakem bırak bu işleri. Devlet su işleri.
Barcelona with a free kick.
Yalnız Messi'siz bir Barcelona gerçekten kapısız köye benziyor. Ya da ne bileyim benziyor bir şeylere. Ve Courtois olmasa biz de gerçekten balkonsuz köye benzeyeceğiz. Haydi bakalım şimdi Ronaldinho. Haydi bakalım Ronaldinho. Aaaa! Hakem bunları da görsene. Hakem. Haydi Agdalov. Haydi Agdalov alırsın. Ah! Ya! Ya!
And they've cleared it away. Now they'll have to make it work.
Sakin, komşular gelmesin. Haydi Pulido. Haydi aslanım sen de top. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Falcao. Falcao yardırmacı yapabilir misin abicim? Yardırmacıyı öğrendin mi sen? Yardırmacı taktiği. Mal!
Some promise.
Haydi. Haydi Nani sen de o top Nani. Yıllarca Manchester United'da forma giydin sen.
Alaba. Alexis Sanchez.
Sen hain Kostok.
Khosrow.
Sen.
No, that
Abi hain Kostok olarak Puyol'u ilan ediyorum çünkü Barça'ya büyük ayıp etti. Haydi Drogba. Haydi şimdi Ronaldinho. Haydi Drogba. Haydi Nani.
display of
Haydi Mbengue. Mbengue. Sol bek.
Well, we knew
Bu seneki transferlerimizden çok güvendiğim bir isim.
Bakalım. Ondan da çok şey bekliyorum. Haydi şimdi Nani. Ha! Ha! Oh! Ya Nani! Ve Abidal'den bir aptallık. Ha, at Ronaldinho, at Ronaldinho'ya. Tamam. Ya oğlum değerlendirin şunları ne olursunuz ya. Oğlum ne olur lan. Haydi bastır. Haydi bastır kaptan. Da! Şaka şukucular. Her yeri şaka şukuladılar. Her yeri. Haydi bakalım. Haydi yapma bunu. Yapma bunu. Bastırın oğlum, bastırın. Bastırın oğlum. Yeterler olsun. Bizi aşağıladıkları. Ah, hain Kostok, seninle görülecek bir hesabımız var ama sonra. Sonra, tamam mı? Önce şu maçı bir kazanmamız lazım çünkü böyle oynarsak defansta bu kadar açık verirsek herifler götümüzü sikecek. Of! Oh!
It's underway at 1-0.
Of!
He's put it in something important, and he's done it again.
Of! Hadi bakalım şimdi. Ah!
Pedro,
Tamamen baskı yapın. Onlara o istedikleri pasla oyunu oynatmayın. Montoya kimmiş? Orada Messi vardı. Biz Messi'yi bilirdik. Messi'den korkardık. Montoya kim? Sikerler adamı. Adamı sikerler. Bravo Mbengue'ye. Haydi bakalım şimdi. Haydi şimdi Mbengue'ye. Mbengue çok hızlı bir oyuncu. Çok başarılı bir oyuncu. Haydi şimdi Ronaldinho. Haydi Iniesta'yı böyle sikerler. Mbengue. Vur aslanım. Pinto. O da gerçekten efsane bir kaleci. Birçoğunuz. Ya!
And that's gone wide of the left.
Ya bırak abicim Drogba, artık sen emekli ol ya. Abi şu gol şansı kaçar mı ya? Geri zekalı, niye gelişine vuruyorsun? Hay gelişine vuruyorsun, niye oraya vuruyorsun? Tipini, aklını, zevkini siktiğiniz salağı. Neyse, neyse, neyse. Agdalov koş. Koş Agdalov koş. Vur aslanım. Neyse, neyse, bravo Agdalov. Senden beklenmeyen bir performans valla. Beklenmedik çileksin sen. Unexpected çilek. Strawberry. Hop. Hop. Oo, hakim. Hakim.
And there'll be a yellow card
Sarı kart az. Sarı kart az. Şu harekete bak, şu yapılana. 50 milyonluk oyuncu bu. Kendini yere de atmış bir güzel. Aslanım nanim benim. Haydi şimdi Agdalov. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şöyle. Agdalov çok iyi yerlere koşuyor da işte. Bir tane daha Agdalov lazım ki diğer Agdalov'a Agdalov usulü pas verebilsin.
Aman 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 abicim. Aman abicim. Gerek yok böyle muhabbetlere. Böyle muhabbetlere gerek yok. Çünkü gerek yok. Ay, hastayım biraz da.
Goal scoring skills have already been seen.
Yapma bunu Agdalov. Yapma bunu Agdalov. Dale.
It's
Dale don dale. Hsu ama wana gale. Hsu wana hamlale. Hala. Bu da tabi Atletico Madrid'in Arap takımlarına sattığı sayısız oyuncunun yaptığı o güzel marş.
Go for a hit.
Ve gol! Drogba yazdı golü abicim. İşte böyle susarsınız kardeşim. İşte Barcelona taraftarı böyle susuyor. İşte Ronaldinho da gözüküyor. Bu takımın çileği.
Well, when you can turn and finish like that, putting your back to goal is not even an issue.
Tabi Nani <laughs> Ronaldinho çilekse Nani orada bayağı bir şey oluyor ama.
What a beautiful maneuver.
Haydi bakalım. Çok güzel attı Drogba. Şimdi Hain Kostok'tan öcü alma zamanı geldi. Hain Kostok.
Start from the scores.
Haydi. Haydi Falcao.
Well, in a tight game like this, always be willing to
Haydi Drogba sen de o top. Haydi Nani sen de. Haydi Drogba sen de. Haydi Agdalov. Ulan aslanım Zapata be.
Okay.
Offside bence. Evet.
And he's offside, the flag is up.
Ben bu Agdalov'la var ya çok iyi işler yaparım. Birazcık daha takıma ısınsın. Yani takım geçen dönem, yani geçen sezon ilk yarıda şu ankinden kötü oynuyordu. Yani bu sezon yine ilk yarı bu arada adam uçtu ya.
Iniesta at the ball.
Haydi şimdi, haydi bakalım Falcao. Haydi Drogba. Falcao ama Pinto var orada. Pinto kalecileri varmış. Pinto varmış. O yüzden olmuyormuş. Haydi Agdalov. Haydi Agdalov. Haydi Agdalov bastır. Haydi Hummels sen de o top. Haydi Pulido seni biliriz. Oğlum Drogba ne yaptın, adama ara pası attın ya. Enfes pas attın. Şu pası bizim adamlara atsan var ya şimdiye kaç tane gol atardık ya. Yapma oğlum bunu. Yapma oğlum.
In two matches away.
Haydi bakalım. Haydi. Neyse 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 neyse.
Ball for Iniesta. Pedro.
Haydi. Haydi alın o topu Pedro'dan. İşte bu Nani. İşte bu Nani, görmek istediğim hareketler bunlar. Şimdi Falcao geçersin Pique'yi. Pique'ymiş, yorganmış, battaniyeymiş, biz dinlemeyiz kardeşim.
Whistle goes and signal the midway point of the game.
Hakem bitirdi. Hakem bitirdi.
I think it showed some just not to allow the opposition.
Oyun planına bakalım. Burak'ı almayalım. Ne olur.
Begun the right.
Burak şaka şukuluyor. Lanetli Burak. Cidden korkuyorum yalnız ben Burak'tan. Hop.
Barcelona.
İşte bu. İşte bu, adamları hataya zorladık. Sorun değil. Alırız abicim o topu. Alırız abicim o topu. Alırız. Ya siz rahat olun. Siz yayın taşakları ya. Mbengue var orada.
Şöyle güzel paslar.
Long ball
İşte bu Ronaldinho. İşte bu Ronaldinho. Drogba değil de daha iyi bir pasör. Daha iyi bir pasçı oyuncumuz olsaymış. Şimdi şöyle Agdalov. Harika yere. İşte bizim oyuncuların kontrolü çok kötü gerçekten. Haydi. Haydi oğlum bastırın.
Oh,
Haydi. Haydi Godin. Haydi.
clearance.
Haydi Godin sen de o top. Haydi Mbengue. Haydi Pulido. Aman. Bravo Courtois. Şöyle bir şipşak çalım. Aman Agdalov yapma. Aman Özbeksin, bizdensin. Türklük taşıyorsun. Yapma. Haydi. Haydi şimdi. Ronaldinho'nun pasıyla hareketlendik ama tabii kötü bir pas.
There's Piqué.
Haydi Hummels. Haydi Ronaldinho sen de o top aslanım benim. Haydi. Haydi Falcao. Oğlum koşun lan. Oğlum ya. Boka sardı. Vallahi. Haydi Godin sen de o. Haydi bakalım. Ya. Haydi. Şimdi Nani. Nani. Nani.
Oh, the finish that was.
İşte benim eleman da çok üzüldü. Gerçekten üzülünmeyecek gibi değil. İşte Nani böyle kaçtı. Yapma bunu. Yapma bunu Nani. Nani. Nani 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 nani. Bu da taraftarın Nani için bestelediği o muhteşem tezahürat. Oha abicim. Hani uzaklaştırmanın, ne bileyim garantiye bırakma, avantaja yine garantiye almanın bir hani sınırı olur ya. Hani göbeğe kadar atarsın da amına koyayım bu ne ya? Haydi Ronnie. Haydi. Nani! Aa!
Well, that was really close. You get nothing for being close. Well, look, his odds from that sort of range are not great.
Ay, ay.
He almost produced a very, very good finish.
Olacak iş değil bunlar ya. Baksana şu harekete ya. Neyse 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 neyse. Hadi bakalım. Bu maçı alacağız abicim. Başka yolu yok.
No, that's
Bu adamlara Atletico'nun gazabını yaşatacağız. Dırırın, dırırın, dırı dırırı, dırırın. İşte böyle atarsın taca. İşte çocuklar, oynatmak istediğim futbol bu. Oynatmak istediğim futbol bu. Gördüğünüz üzere defans oyuncusuyla atağa çıkıyoruz. Haydi Falcao.
Haydi. İşte bu, işte bu. Önde basın, önde basın. Çok güzel. Haydi aslanım. Şimdi ikili al onu. Onu ikili al. Onu ikili al. Ha. Ha işte böyle. İşte böyle. İşte bu, işte bu. Haydi. Haydi Nani. Haydi Nani. Çok güzel. Aa! İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hop.
The opportunity
Nani ile güzel pozisyonlar yakalıyoruz da. Olmuyor ya.
To waste chances like that.
Orada işte bize Falcao lazım o şutları çekecek. Tüh. Neyse sorun yok, sorun yok. Hala vakit var.
We have 75 minutes on the watch now.
Hop. Bastır oğlum.
Yes.
Bastır. Haydi Hummels. Abi ata işte bu Pulido, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Hop. Haydi Nani. Haydi Nani. Hop. Yapma, yapma, yapma.
Poorly timed challenge.
Ya. Hakim bir git ya. Amına koyayım. Zenci hakem. Abi izleyelim. İşte izletmiyorlar abi. Hep Lig TV bunlar.
Forward.
Barcelona şike yapıyor ya.
Plays this forward.
Hop. Haydi Drogba. Aman aman. İşte bu Nani. İşte bu, işte bu, işte bu.
Now, promising attack from a wide position.
İşte bu çok güzel. Çok güzel. Kaptırmayın oğlum topu. Oğlum topu kaptırmayın haydi. Haydi. Şöyle.
On the eye.
Şöyle. Ronnie. Vur ona Ronaldinho. Ah!
He's unlucky not to score there.
Bu kadar güzel paslara yakışmadı. Ya böyle böyle gelmişiz ve yakışmadı ya. İlk sene sesimizi çıkartmadık ama artık yeter, bu takım oynayacak. Bu takım adam akıllı oynayacak.
On the ball.
Haydi. Haydi Mbengo, çok güzel.
Creating
Çok güzel. Çok güzel. Ah! Zastır Godin. Zastır. Agdalov aman aman. İşte bu Hummels, işte bu. İşte bu. Haydi şimdi Nani. Haydi Nani, senin hızlı çıkmamız lazım oğlum. Oğlum haydi.
5 minutes.
Hakem. Hakem gör bunları artık, yeter. Yeter hakim. Haydi Drogba. Çok güzel paslar. Haydi. Haydi Falcao. Falcao. Gol! İşte bu be. İşte bu be. Bu takım bugün kazanmayı hak etti kardeşim. Kim ne derse desin. Bu takım bugün burada Nou Camp'ta bu oyunuyla, bu kadroyla, bu paslarla, bu inançla, bu yürekle, bu sadakatle, bu galibiyet aşkıyla yanıp tutuşan bu takım bugün galibiyeti hak etti kardeşim. Bugün galibiyeti hak etti. Bugün. Bugün.
Atletico Madrid'imizin golü. Bilmem kaç numara. Falcao! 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 Ha ha, Iniesta yaparsın sen öyle hareketler. Nah yaparsın ben buradayken. Haydi bakalım. Haydi şimdi Nani. 3-1 yap oğlum şu skoru. Aslanımsın Nani. Nani aslanımsın oğlum. Nani. Haydi. Ya. Ya bırak bu işleri. Devlet su işleri. Offside'mişmişe falan. Ve Keke oyuna giriyor. Drogba gerçekten alkışlarla çıkıyor bugün. Üzerine düşeni fazlasıyla yaptı Drogba. Drogba, Doktor Drogba her şeyi yaptı bugün. Haydi, haydi Alba, dik bitsin oğlum. Aman, aman, son dakikada yine bir şey olmasın, kötü bir şey. Kötü bir şey olmamalı işte Pulido. Ve bitti. Ve bitti. İşte böyle adamı hapsederler kardeşim. Adamı böyle kendi sahasında siker atarlar. İşte topa sahip olma 53'e 47. Gayet iyi. Kaleyi bulan şutlar 10'a 4, 5'e 3 kardeşim. İki katınız şut çektik lan. Adam olun. Adam olun. 14'e 6 top çaldık lan. Oğlum adam olun lan. Biz Atletico'yuz oğlum. Bundan böyle bizim borumuz öter. Bundan böyle bizim borumuz öter. Benim teşekkürler. Tekrar kendinize iyi bakın. Öptüm.